Evet. Elem tere ilel melai min beni İsrail min ba'di Musa. Musa'dan sonra İsrailoğullarından ileri gelen bir cemaati görmedin mi? İz galu li nebiyyi lehum ibas lena meliken nukatil fi sebilillah. Hani peygambere gitmişler, ne demişler? Bize bir melik gönder, bir kral. Allah yolunda savaş yapalım demişler. Galu hel aseytum in kütibe aleykumul qitalu alla nukatilu. O da ya üzerinize Allah savaşı farz kılar da siz muharebe etmezseniz diye onları ikaz etmiş. Galu demişler. Ve ma lana alla nukatile fi sebilillah. Bize ne oluyor ki Allah yolunda savaşmayalım? Vakat uhricna min diyarina ve ebnaina. Yurtlarımızdan çıkarıldık, oğullarımızdan olduk. Yani savaş ve katile uğramışlar. Felemma kutibe aleyhimul qital. Vaktaki savaş üzerlerine farz kılındı. Tevellev illa kalilen minhum. Çoğu yüz çevirdi, azı müstesna çoğu yüz çevirdi. Vallahu alimun biz zalimin. Allah zalimleri çok iyi bilmektedir. Evet, Beni İsrail'le ilgili yine e, bir başka konuyu Cenab-ı Hak önümüze koydu.
Tarih, tarihsel süreci tabii önemli bunun. Varsa tarihsel sürecini alalım sizden abi.
Tarihsel süreci bu İsrail oğulları e, Filistin'den çıkarılıyorlar. Efendime söyleyeyim, burada e, tabii e, e, Samuel peygamber diye kaynaklarda var. Onun döneminde gerçekleştiği ifade ediliyor. E, bunlar e, Filistin'den sürülünce e, gittikleri yeni bölgede işlerinde tabii bir savaş kaybetmişler, bir yurt kaybetmişler, bir sürü evlat e, kaybetmişler. Onun öfkesi, hırçınlığı üzerlerinde e, efendime söyleyeyim, peygamberleri Samuel veya Aşmuil diye de bir not almışım. Samuil, yani ikisinin de sonu il il diye bitiyor. Biz ul u diye okuyoruz genellikle de. Ama benim baktığım kaynakta Eşmuil veya Şamuil peygamberler.
Önemli değil. Peygamberin adı o kadar önemli değil. Yani e, önemli olan ha, hadise.
Evet. Evet, neticede bir peygamber hadise.
E, ve böyle bir işte olay cereyan ediyor. E, Allah farz kılarsa e, siz cayabilirsiniz. Çünkü <laughs> peygamberleri bu kavmin e, psikolojisini iyi biliyor. Efendime söyleyeyim. Bir de e, min beni İsrail e, mele diyor, elem tera ile ilel melai diyor ya, o mele burada da karşımıza çıktı. Hatırlarsan e, yani yönetimde görev alan e, devletin siyasi, sosyal, dini hayatında etkin olan kimselerin sıfatlarından birisi bu mele ifadesi. Bunlar toplumsal değişimi, talepleri genellikle bunlar e, üstad e, nazarı dikkate veriyorlar. Bu çok enteresan bir şeydir. Yani Kur'an sosyolojisini iyi etüt ettiğimiz zaman e, toplumun nasıl değiştiğini, hangi dinamiklerin toplumu değiştirdiğini de insan gayet net bir şekilde görebiliyor. Mesela bu anlaşılıyor ki değişim ihtiyacı, talebi halktan gelmiyor. Yani e, halk değiştirilen aslında, daima değiştirilen. Halk e, efendime söyleyeyim bir özne olarak üstü belirlemiyor. Yani üstteki bu mele denen sınıf, yöneticiler sınıfı ve e, tabii Beni İsrail peygamberli bir toplum olduğu için baştan beri çok sayıda peygamberle muhatap oldukları için toplumsal organizasyonun tepesinde daima peygamberler var. Onların altında da oluşmuş bir e, mele grubu olduğu anlaşılıyor. Kur'an'da bu mele kavramı genellikle din sınıfı olarak e, izah ediliyor. Yani o dönemlerde en etkili kurum e, yöneticilik, yöneticilerin yanındaki en etkili sosyal yapı, efendime söyleyeyim, bu meleler, yani dini sınıf oluyor. Demek ki burada da peygambere gidip e, bu sözü söyleyen onlar, <laughs> fakat cayacak olan da onlar. Yani halkı gaza veriyorlar tabir caizse, hadi savaş emredildi, yazıldı deyince de bahaneler uydurup geride kalan da genellikle bunlar oluyor. Evet, şimdi bu kadarını söylemiş olayım. Siz buyurun.
Evet.
Evet.
Evet, yani tarihsel süreci bu. Hadise bu konu üzerinden e, Kur'an'da bize bildiriliyor.
Evet. Evet.
Ama esas mesele bence yani Kur'an'daki bir şeyi tarihsel süreci içerisinde bırakırsak eksik bırakmış oluruz. Cenab-ı Allah kalbimizdeki bir kara lekeden bahsediyor. Ve bunu zalimlik olarak nitelendiriyor. Bu aslında verilen, verdiği sözü insanın tutmamaya olan meylinden bahsediyor Cenab-ı Allah.
Eğer çıkar, yani diyelim ki herhangi bir şey için hızlı bir karar alıyor. Çünkü çok aceleci, bunu da çok be- belirtiyor Cenab-ı Allah ne insanlar için maalesef. Fakat ondan sonra içindeki o nefs, nefsi emmare dediğimiz şey e, insanı kemirmeye başlıyor. Kalbindeki o perdelerden, kara lekelerden bir tanesi bu.
Evet.
Efendimiz de öyle söylüyor. Her günah insanın kalbinde bir küçük siyah bir leke oluşturur. Onlar büyür ve kalp kapanır. Yani tamamen artık kalbiyle insan arasında ilişki kurulamaz hale gelir.
Şey var, biraz daha konuşalım e, bu ayet üzerinde. Yani bir de demek ki e, uhriçna min diyarina, eğer e, bir toplum e, vatanından sürülüyorsa, yani böyle siyasi nedenlerle, işte emperyal nedenlerle, her ne sebeple olursa olsun yani, bir toplum zulme uğruyorsa onun savunma yapma, savaşma hakkı vardır.
Tabii.
Ha, bütün tarih boyunca bu meleler var ya, halk adına diyelim ki değişimi, mesela Marksist ihtilali halk yapmıyor. Bir önderler grubu çıkıyor, onlar yapıyorlar, halka mal ediyorlar. Mesela Fransız ihtilali diyelim. Bir seçkinler, mesela diyelim İttihat Terakki veya işte e, bizim Osmanlı'daki meşrutiyeti, monarşiyi mesela meşrutu monarşiyi getirenler halk mıydı?
Doğru.
Hayır, değil mi? Yani seçkin bir grubun mücadelesiydi. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Ve kalu ve kâle lehum nebiyyuhum. Peygamberleri onlara dedi. İnnallaha kad ba'ase lekum taluta melike. Muhakkak ki Allah Talut'u size melik olarak gönderdi.
Kral da çıktı ortaya.
Kalu kalu dediler ki enne yekunu lehul mülke mülkü aleyna. O bize nasıl melik olabilir? İtirazları neymiş? Ve nahnu ahakku bil mulki minhu. Biz melik olmaya ondan daha hak sahibiyiz.
Doğru.
Niçin? وَلَمْ يُوتَ سَاءَةً مِنَ الْمَالِ. Hem malca hem de e, genişlik olarak, yani efendime söyleyeyim sağlıklı malımız, davarımız ve sağlığımız ondan daha iyi gibi. E, hem ona, ona malca ve bir genişlik verilmiş değil, özür dilerim. E, hem ona malca bir genilmiş, gen, genişlik verilmiş değil. Kale dedi, innallâhe istafahu aleykum. Şüphesiz Allah onu sizin üzerinize seçti, peygamber diyor. Ve zâdehu bestaten fil ilmi vel cismi. Ve ona genişlik verdi. İlim ve vücut olarak sizden daha ziyadeleştirdi onu, güçlendirdi. Vallahu yutil mülkehu men yeşâ. Allah mülkünü dilediğine verir. Vallahu vasiun alimun. Allah'ın ihsanı geniş ve hakkı ile bilecidir. Evet.
Evet, sizin de daha dediğiniz daha doğru bir anlam ifade ediyormuş. Buradan anladık biz onu. Yani o çevre e, bunu beğenmediler.
Evet.
Yani daha kendi işlerinden birini bekliyorlardı belki, bilmiyorum ne için.
Evet.
Talut'u zenginlik ve şey açısından yeterli bulmadılar.
Evet.
E, Cenab-ı Allah, Allah peygamberine de bunu söyletti ki e, üstün kılma şeyi, seçkinliği, ayrıcalığı Allah'a aittir. Onunla derin bilgi ve e, mükemmel bir beden, özellikle bilgi bir üstünlük payesi olarak İslam, İslam'da kabul edilen bir şey. Cenab-ı Allah'ın sık sık bahsettiği. Burada bir de herhalde güçlü, kuvvetli bir e, kulu Cenab-ı Allah'ın Talut. Çünkü mükemmel bir bedene e, bahşetmiştir diyor. Allah hükümranlığı istediğine verir. Bu konuda da Cenab-ı Allah'a karşı herhangi bir şey kimse söyleyemez. Çünkü her şeyi kuşatan, bilen Allah'tır şeklinde bir cevabı da var. Evet, itiraz önce kral isteyip sonra vazgeçip sonra krala da itiraz edip böyle bir toplulukla karşı karşıyayız.
Evet.
Evet.
Üstad burada hakikaten yani bu e, sosyal yapı içerisindeki bu e, sınıf diyelim, yani bu kendilerini topluma hükmetme, işte yönetme hakkı vesaire ellerinde olan, anlaşılıyor ki yani siyaset oluşturmakta bunlar bir e, güç sahibi bir e, sosyal yapı. Şimdi bunların psikolojisini e, bugün de toplumda görüyoruz. Yani diyelim ki hem toplumsal dinamikleri etki altında tutuyorlar. Ne ile? Yani diyelim kitle iletişim araçlarını kontrol ederek, işte birçok ekonomiyi kontrol ederek falan. E, parayı diyorlar ya, parayı kim yönetiyorsa dünyayı o yönetiyor gibi. Şimdi bu kesim e, sosyal, sosyal olarak mesela e, biz Müslümanlar olarak e, diyelim ki mele diye bir sınıfımız var mı?
Evet.
Mesela böyle bir soru sorsam, yani diyelim ki burada olumlu bir manada ele de alınmıyor. Yani Kur'an'da genellikle bu sınıf e, mele denilen topluluk e, yani olumlu bir şey gibi de ele alınmıyor. Genellikle e, yönetimin yanında yer alırlar, peygamberin karşısında yer alan bir güç olarak. Hani Musa meselesini okumuştuk ya, e, gidip e, efendime söyleyeyim adamlarıyla işte adamları bunlar oluyorlar. Yani hem dini sınıftan hem başka sınıflardan.
E, ama çok önemli bir dinamik olduğu Kur'an'dan çıkıyor. Yani çünkü her zaman bir rol üstlendikleri görülüyor. Yani peygamberle toplum arasında bir fonksiyonları olduğu anlaşılıyor.
Evet.
Evet. Devam edelim mi?
Buyurun, evet, evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Peki abi, şimdi
iki yüz kırk sekiz.
Bismillah. Ve kâle lehum nebiyyuhum, peygamberler onlara dedi, inne ayete mülkihi, onu meliklik alameti en yetiyekumu tabut, size tabutun gelmesidir. Fihi sekinetun min rabbikum, onda Rabbinin bir sekin, ona Rabbinden bir sekine var o tabutun içerisinde. Ve bakiyetun mimma tereke alu Musa ve alu Harun. Musa ve Harun soyunun bıraktığı şeylerden emanetler var o sandığın içerisinde. Tahmiluhul melaiketu, onu melekler taşıyacaktır. İnne fi zalike le ayeten lekum in kuntum muminin. Eğer müminlerseniz elbette bunda sizin için birçok alamet vardır diye Cenab-ı Hak buyuruyor. Evet usta.
Evet, bir işaret de bir işaret de gönderiyor Cenab-ı Allah anlayabilmeleri için mucize kabilinden. Harun ve Musa peygamberlerimizin e, içinde artık ne varsa onlarla ilgili bir şeylerin saklı bulunduğu bir sandıktan bahsediliyor.
Evet.
Ve diyor ki bakın bu sandık size bir iç huzuru ayrıca bahşedilecek Cenab-ı Allah tarafından.
Ünlü, ünlü
İtirazlarınızın yersiz olduğunu anlamanız için bu e, nişan işaretleri, nişaneleri de dikkate almanız gerekir. Çünkü bunlar Allah tarafından size bu konudaki şüphenizi ortadan kaldırmak için gönderilmiştir diyor. Evet abi.
üstadım şey e, hakikaten mesela bu kavim enteresan değil mi yani? E, şimdi peygamberlerle yoğun muhatap bir kavim e, ama aynı zamanda e, diyelim ki özel e, simgelerle de destekleniyor. Yani bugün de işte bu kayıp sandık bulundu, Türkiye'de bulundu, Tayyip Erdoğan'ın eline <laughs> geçti falan gibi. E, hani tabut kimdeyse güç onda e, gibi bir anlayış da e, ileri sürülüyor. E, bunun üzerinde biraz mesela insan düşününce acaba neden Cenab-ı Hak tabutu verdik diyor. Yani <laughs> diyelim ki peygamber var, Allah bir kral tayin etmiş, adam güçlü kuvvetli ama e, bunlar hala ikna olmuyorlar ki bir de tabut diye meleklerin taşıdığı e, bir özel güç simgesini, bu, bu da yine bir metafor gibi yani değerlendirilebilir. Ama ne özelliği var diye mesela insan düşününce, mesela ben e, caydırıcılık e, sandıkta var, korku imgesi gibi geliyor insana, gücün simgesi gibi geliyor insana. Ondan sonra mesela halkı bir araya toplayıcı, birleştirici bir özelliği olduğu da e, anlaşılıyor. E, e böyle olunca Üstad, yani mesela diyelim ki çağımızın e, sandığı nedir? <laughs> Yani böyle bir soru sorsak mesela insanın aklına benim şahsen şu geliyor. Yani diyorum ki herhalde bu çağın e, sandığı da yani tabutu da atom bombasıdır. Çünkü kimde varsa o efendime söyleyeyim e, gücü eline geçirdiğini ispat etmiş gibi oluyor. Caydırıcılığı o sağlıyor. Korkuyu o uyandırıyor. Toplayıcılığı o sağlıyor. Efendim atarım ha işte efendime söyleyeyim bak şunu yaparım bunu yaparım diyor. Bunlar da enteresan, gizemli, oldukça gizemli şeyler. Yani üzerinde insan düşündükçe e, farklı e, şeyler de değerlendirilebileceğini insan hissediyor e, diye bakılabilir. Evet.
Şimdi yalnız burada şey diyor, tabii bilemiyorum, belki yanlış mı söylüyorum ama onda Rabbinizden bir güven duygusu ve huzur, sekinet vardır diyor. Atom bombasında öyle bir şey olabilir mi yani?
Tabii ki.
Güven duygusu ve sekinet.
Ya, <laughs> yani tabii kalpleri yatıştırmak için, yani savaşa gidenleri teskin etmek için psikolojik etkiden değil mi bahsediyor Cenab-ı Hak?
Sekinet demek huzur, e, yani korka, korkuyu giderici bir e, hal indirmesi demek.
Yani sekine yok, yani korkuyu ortadan kaldırıcı bir hal demek.
İşte giderici, evet, ortadan kaldırıcı.
Evet, evet. Evet. Yani tabii ki öyle. Ben yorumlayarak yani sandığın genel imajının bugün neye tekabül edebileceğini söylerken böyle bir benzetme yaptım yani.
Evet. Tabii toplumuna belki bir gurur verir.
İsabet, isabet olur olmaz ayrı. <laughs> Yani bir benzetme.
Gurur, gurur verebilir belki.
Hani gül, he?
Hani atom bombası ben bizde olsa, ben de bunu biliyor olsam küstahlaşırım belki yani. İç huzuru olmaz da. Hani ulan hepinizi Amerika öyle yapmıyor mu şu anda bize mesela? Atom bombası bende, ağzını açanın ağzını kırarım e, mesajı veriyor.
İşte işte Üstad bize sandık diyelim Talut'un ordusuna e, güven verip sekine veriyorsa karşı tarafa da korku veriyor, endişe veriyor.
Sanki öyle bir şey gibi.
Havada yürüyen bir cisim, parıl parıl bir altın sandığı melekler taşıyor. Melekler görünmüyor ama sandık ordunun önünde yürüyor. Yani karşı ordu bunu gördüğü zaman onun yaşayacağı travmayı da tahayyül etmemiz icap ediyor. Ya bunlara sekine verirken karşı taraftakine de psikolojik olarak daha işi baştan kaybettiklerinin kanıtı gibi etki de yapar diye de düşünülebilir.
Çok farklı tabii.
He.
Daha da korkutucu yani.
Tabii.
Havan aya, ayak kimsenin tutmadığı bir sandık havada yürüyor.
İşte, <laughs> tabii havada yürüyor. <laughs> Evet.
Karşıdakini perişan eder tabii yani. Kesin.
Tabii yani çok bence çok kuvvetli bir imge.
Abi.
Evet.
Yüzde yüz.
Evet.
Evet.
Yani bunlardan ne çıkartıyorsun diyeceksin. Mesela şahsen benim fikrim şu. Yani Müslümanların e, tabutu olmalıdır. Bir. Talutu olmalıdır. İki. Yani efendime söyleyeyim. <laughs> Yani öndersiz toplum olmaz. Üstad, öndersiz bir he.
Olmaz. Tabii muhakkak.
Yani mutlaka efendime söyleyeyim bunun da manevi yönden olunca Allah e, takdir ettiği zaman yani Allah'ın safında diyelim yani öteki taraf e, efendim nefs-i emmare mertebesinde ise e, ve mudu sıfatının mazharı ise yani burada da hadis sıfatının hiç olmazsa mazharı olan bir kitle, bir önderlik, bir sandık sahibi bir zümre e, daima olmalıdır yeryüzünde diye de düşünülebilir.
Tabii.
E, sonuç olarak şu fikrimi de bari açılmışken ifade etmek isterim.
Buyurun.
E, şimdi bu Yahudi soyuna e, baktığımız zaman çok enteresan dört bin beş bin yıllık bir tarihleri var. E, ve daima peygamberlerle meşgul edilmiş bir toplum e, ve günümüze kadar da etkileri kaybolmamış. Yani sayıları çok fazla değil ama bugün bir bakıyoruz şu Gazze olayı nedeniyle bir listeler yayınlanıyordu İsrail mallarını almayın diye. Yani yüzlerce e, uluslararası dolaşımda ticari metanın diyelim ki sahibi bir millet. Bunlar zeki bir insanlar oldukları, üreten bir insanlar oldukları, nasıl mal ve hizmet ürettikleri gibi sanayi de üretiyorlar, ileri teknoloji de üretiyorlar. Ee, yani bunların özel bir kavim olduğunu insan Kur'an'da da zaten biz sizi seçtik, alemlere üstün kıldık diye dönemsel bir durum için olduğu söyleniyor da ama genetik kodlarında da bu kavmin bir farklılık olduğu da ürettikleri imajlardan ve estirdikleri dünyadaki efendim etki alanlarına bakarak e, söylersek bir farklılık da var.
Yani bir farklılık olduğunu da kabul etmek zorundayız. Ve bunun karşısında da ne var biliyor musunuz? Yani ben şöyle düşünüyorum. Yani Müslümanlar var. Hadis sıfatının mazharı nereden bir hadis sıfatı? İşte Kur'an'ı okuyoruz üstadım. Bu Allah'ın hidayetinin kaynağıdır. Efendime söyleyeyim. Yani sandık aslında Müslümanların elindedir. Yani Kur'an'dır. Efendim bin beş yüz senedir bu kitabın mucizesiyle Müslümanlar ayakta duruyorlar. Ama ötekiler dünyevileşmenin sırlarını öğrendikleri için, hükmetmenin sırlarını öğrendikleri için e, dünyada bir etki alanına sahipler. Ama bu iki kutup sanki dünyada birisi mudı sıfatının, birisi de hadis sıfatının mazharı olarak e, icrayı sanat <laughs> ediyorlar gibi insanın aklına geliyor. Bir fikir olarak söylüyorum yani.
Aynen öyle. Doğru. Doğru abi.
Evet.
Evet abi.